Bak şimdi biz aga annemlerin köydeyiz, tamam mı, işte bir gün.
Hı hı.
Annemler başka yerde. Biz kuzenimleyiz ama gerizekalı gibi. Evde ormana yani bayağı yakın yani. Bildiğin ormanın içindeyiz amına koyayım. Issız bir de. Aşağısı köyde yani. Koşana kadar ayırırsın yani, öyle bir yer. Ya işte aga biz orada iki gerizekalı kaldık orada. Bakayım bir süre sonra tam öyle sesler gelmeye başladı ama bir gittik orada bir tane cam var. Cam aga bildiğim böyle buhar yapmış. Böyle buharlanmış yani böyle.
Tamam, olabilir. Niye olmasın?
Aga evde ısıtıcı bir şey yok. Buz gibi. Buharlanması için bir şey gerekiyor amına koyayım onun. Sen tak git elektrikler ananı ben bir depar attım ben bir depar oturum var ya, merdivenleri var ya, bir atladım çakıldım yere a**ayım ben.
<laughs> Gerizekalı mısın oğlum sen?
Hayır oğlum bak şey. O elektrikler gitti ya. O sırada aga banyonun orada aga bir şey düştü. Bak kanka sor bak kanka ben onu duydum ya. Ben onu kanka duyar duymaz. Ananı yaptım ben bir sıçradım. Ben kapıya doğru bir depar aga. Orada merdivenler var ya, ben merdivenlerden bir zıpladım ananı ayağım ters döndü götüme girdi amına koyayım.
Gerçek hikaye bu.
Çok ayağım götüne girmesi gerçek değil. Ama gerçek bir hikaye. Ondan bir sonrası da var da. Anlatmayayım orayı ya.
Anlat anlat.
Sonra işte aga tamam ben dışarıdayım, ben kuzenimi bekliyorum. Kuzen yok yapayım.
Kuzen neredesin?
Bağırıyorum orada kuzen diye ananı cevap veren de yok.
Kuzen, where are you?
Tamam mı? Mıstılar içeride herhalde. Cevap da vermiyor dedim içimden. Tamam ben bekliyorum aga bir göremiyorum. Karşısı orman. Hiçbir şey göremiyorum oğlum. O dolaş ay bile yok. Ben bir başladım okumaya. Yapmaya başladım.
Dua mı okudun? Aferin.
Yok kardeşim kurgusundan dolayı. Sonra işte pat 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 sesler gelmeye koşuyor birisi. Dedim ne oluyor böyle?
Kuzeyin koşudur oğlum ki koşacak.
İşte abi zaten kuzen koşmuş. Işık almaya gitmiş. Sonra bak sonrası oldu. Sonra işte ben çıktık usta. Bir tane dış kapı var. Oradan da çıktık. Sonra işte abi oradan da çıktık mı? İlerliyoruz biz işte. Sonra işte ışıklar geri geldi. Biz bakkala gittik.
<laughs> Bakkala git.
Eve dönüyoruz aga, tamam mı kuzenle? Aga bak vallahi göt korkusundan bir ara ben ölecektim. Arkada iki tane keko aga bizi takip etmeye başladı. Bak bir süre sonra bırakmıyorlar aga. Bak vallahi diyorum sana.
Çok iyi.
Eve kadar takip etti. Çocukları bak vallahi gerçek söylüyorum sana. Çocukları bak vallahi eve kadar takip etti oğlum. Annemlerin köydeyiz oğlum bak vallahi eve kadar takip etti. Çocukları bak sana gerçek söylüyorum.
Çok ayıp.
Oğlum iki tane keko lan keko seni kovalasan iki tane keko seni takip etse ne yaparsın?
Gözüm titriyor.
He?
Ne?
Yok ya.
Ha.
Ya yersin birader.
Aa, yok yok. Ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Hemen gidip yakındaki rehber öğretmenime
<laughs> Ee?
hemen gelip nöbetçi öğretmene şikayet. Keko'ya bu yaptığının yanlış bir hareket olduğunu anlatırım. Şey Keko şey böyle. Kardeş 50 kuruş ver. Abicim bu yaptığın yanlış bir hareket. Kardeş sana bıçak sokarım ha. Bıçak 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 bıçak.
Öldün.